Gelmiyorlar. Gelmeyen davasını iptal ederim ha. Vallahi iptal ederim ya. Satmayın bizi, hadi gelin. Gel, haberleri yok.
Onlar güneşe gelmek istemiyor.
Hele birini çağırın. Birini çağırın. Hele abi çağır sana zahmet. Yok sıkıntı değil. Bu nedenden dolayı Muş Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmakta olup yüzlerce mağdur dosyada katılan olarak bulunmaktadır. Haksız yere müvekkillerim iki bin on dört yılında ödeme gerçekleştirdikleri cazım hak kaydını yapıp yıllarca mağdur edilen müvekkillerinden yeniden para talep etmektedir. Çok sayıda kişi bu nedenden dolayı müvekkillerinin açtığı davada tedbir talebimiz yerel mahkemece reddedilmiştir. Tedbir talebimizin reddedilmesi. Sözleşme kimin? Bakalım. Bu da bu senin.
Ama ben benimkini göstereyim.
Mesela bu kimin sözleşmesi? Sözleşmeleri kim? Hadi senin bulayım.
Dur dur, ben Erdal Çağlayan'ı bulayım.
Fark etmiyor, fark etmiyor, fark etmiyor. Kimin parası?
Erdal Çağlayan'ı bulalım.
Şimdi kaç?
Ödeme dekontları. Yani müvekkillerim iki bin on